Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve ensarihi ve ehli beyti ecma'in. Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledünke rahme. İnneke entel vehhab. Ala Resulina salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Küllâ mahtalefel melavan ve takabel esram ve kerra cedidan ve istakbelel farkadan ve belli ruhahu ve ervaha ehli beyti minnet tahiyyet ve selam ve erham ve barik ve sellim aleyhim ve aleyhim kesiran kesira ila yevmil haşr vel karar. Ve lana ve erhamna ve altuf bina ya ilahana bikülü salata minha. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Rabbim kolaylaştır, güçleştirme, Rabbim hayırla tamamlardır. Tekrar hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Cenab-ı Hak Mevlid kandilinizi mübarek etsin. Rabbimiz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetine muhabbetinden, rahmetinden dolayı böyle mübarek geceleri hususen idrak için bizlere ihsan etmiş. Bu gecelerde Rabbimiz bol bol ihsanını dağıtıyor. 1'e 30 bin. Normal sair günlerde Kur'an-ı Kerim okuduğumuzda bir harfine bir sevap varken bu mübarek gecelerde Cenab-ı Hak hususen Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarekiyetinden dolayı 1'e 30 bin veriyor. Cenab-ı Hak inşallah bu mübarek geceleri ihya etmeyi nasip eylesin. Üstadımız Mesnevi Nuriye'de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aslında bize güzel izah ediyor. Birkaç pasajla. Malumunuz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anlatmak için ciltler dolusu kitaplar yazılmış. Bakın, dünyada en fazla üzerine araştırma yapılan Kur'an-ı Kerim'dir ve şahıs üzerine hayatı en ziyade araştırılan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Kur'an-ı Kerim'le ilgili 350 bin tane tefsir yazılmış. Bakın 350 bin. Yani Manisa'nın nüfusu 350 bin olsa Manisa'daki herkes Kur'an-ı Kerim'e bir tefsir yazmış. Hepsi de muteber tefsirler. Aynı şekilde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını inceleyen, onunla ilgili yüz binlerce kitaplar yazılmış. Üstadımız diyor ki, İ'lem eyyühel aziz, bil ey aziz. Şu gördüğün büyük aleme, şu gördüğümüz büyük aleme büyük bir kitap nazarıyla bakarsak eğer, yani şu önümüzdeki büyük aleme bir kitap, sayfaları olan bir kitap nazarıyla bakarsak, Nur Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nuru o kitabın Katibinin kaleminin mürekkebidir. Cenab-ı Hak tabiri caizse elinde mürekkep o kitabı yazmış ve ortaya Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi şaheser, her yönüyle mükemmel olan bir zat çıkmış. Dikkat edin. Nuru Muhammedi, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nuru o kitabın katibinin, o kitabı yazan zatın kaleminin mürekkebidir. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu alemin mürekkebi olmuş sevgili halkım. Öyle düşünün. O olmasaydı biz olmazdık. Hakikaten böyle düşünebilirsiniz. Bizim şu kainatta bulunmamız, şu kainattaki mevcudiyetimiz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın varlığıdır. Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a muhabbet etmiş ki bizleri bu kainatla beraber ne yapmış? Yaratmış. Gene devam ediyoruz. Eğer şu alem-i kebir bir şecere tahayyül edilirse, eğer şu koca kainat, şu büyük kainat bir ağaç farz edilirse, büyük bir ağaç düşünün, mücessem bir ağaç düşünün, şu alem-i kebir bir ağaç tahayyül edilirse, Nur-u Muhammedi aleyhissalatü vesselam, Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam'ın nuru hem çekirdeği hem meyvesidir. Bakın, bir ağacın ortaya çıkabilmesi için çekirdeği gerekiyor. Çekirdek olmazsa o ağaç meydana gelmez. Bakın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nuru çekirdek olmuş ve de meyvesi. Bir ağaç niçin dikilir? Meyvesi için dikilir. İşte Cenab-ı Hak o meyve için şu kainatı yaratmış. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu kainatın hem çekirdeği olmuş hem de en mükemmel meyvesi olmuş. Devam ediyoruz. Eğer şu dünya muhteşem bir zihayat farz edilirse, eğer şu dünya muhteşem hayat sahibi bir varlık tasavvur edilirse, Nur-u Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam onun ruhu olur. Dikkat edin, ne güzel kelimeler. Bir insanı ayakta tutan ruhtur. Ruh olmasa ceset olmaz. İnsanın ruhu çıktıktan sonra insan ölür gider. Cesedi ayakta tutan ruhtur. Demek ki şu kainatı ayakta tutan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek nurudur. O nur ile Cenab-ı Hak şu kainata hayat vermiş. Eğer büyük bir insan tasavvur edilirse şu kainat, şu gördüğümüz mücessem kainat koca bir insan farz edilirse, Nur-u Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onun aklı olur.
İnsanı diğer mahluklardan üstün kılan akıldır. Akıl olmasa insan da olmaz. İşte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şu kainatın aklı olmuş. Şu kainata hayat vermiş, akıl vermiş. O akıl sayesinde insan bütün mahlukatın halifesi olmuş. O akıl sayesinde biz her şeyi idrak edebiliyoruz. İşte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın büyüklüğüne bakın. Biz çok şerefli bir mahlukuz sevgili abiler. Biz şu zamanda doğmakla Cenab-ı Hak bizi şu dünyada, şu zamanda dünyaya getirmekle bizi şereflendirmiş. Nice peygamberler var ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet olmak istemiş ama olamamışlar. Bakın Cenab-ı Hak bu asırda bizleri Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet eylemiş. Cenab-ı Hak hakkıyla ona ümmet olmayı bizlere nasip eylesin. Evet, eğer pek güzel, şaşalı bir cennet bahçesi tahayyül edilirse şu kainat, pek güzel bir cennet bahçesi düşünün. Şu kainat çok güzel, şaşalı bir cennet bahçesi tahayyül edilirse, Nur-u Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onun andelili olur, onun bülbülü olur. Eğer büyük bir saray farz edilirse şu kainat, Nur-u Muhammed Aleyhisselatü Vesselam o sultan ezel ve ebedin makar saltanat ve haşmetini ve tecelliyat cemalisiyle asar sanatına havi olan o yüksek saraya nazır ve münadi ve teşrifatçı olur. Aleyhisselatü Vesselam şu kainatı büyük bir saray tahayyül edin, tasavvur edin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam adeta o saraya, o sarayın kapısında bekliyor, teşrifatçı, tarifatçı, o saraya o tarif ediyor. Bakın üstadımız diyor ki, anlaşılmaz bir kitap, anlaşılmaz bir kitap muallimsiz olsa manasız bir kağıttan ibaret kalır diyor. Burada çok güzel bir kitap olsa, süslü, her tarafı yaldızlı olsa, fakat biz o kitabı anlamasak ne işimize yarayacak? Hiç değil mi? Bakın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an-ı Kerim'i izah etmiş bize. Kur'an-ı Kerim'i en güzel şekliyle yaşamış ve bütün mahlukata ne yapmış? İzah etmiş. Kur'an-ı Kerim'in adeta ilk öğrencisi olmuş ve kendisi Kur'an-ı Kerim'i hayatında yaşamakla bizlere ne yapmış? O kanunları, o kuralları izah etmiş. Bu böyle kısa bir girizgah yaptıktan sonra inşallah Zülfikar Mecmuası'ndan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın birkaç mucizesinden okuyacağız. Üçüncü nükteli işaret.
Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizatı çok mütenevvidir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu Zülfikar Mecmuası çok harika bir eserdir sevgili abiler. İçerisinde 25. söz var ki Kur'an-ı Kerim'i ve kitapları ispat ediyor. Biliyorsunuz imanın bir rüknü kitaplara iman. İmanın bir rüknüdür bu. Üstad Hazretleri kitaplara iman rüknünü 25. sözde 2 kere 2 4 eder derecesinde ispat etmiş. Diğer bir buradaki mevzu 19. mektup. Üstadımız 19. mektupta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğini tasdik ediyor mucizeleriyle beraber. Ne aciptir ki bu kitap yazılırken Üstad Hazretleri'nin yanında hiçbir kitap yok. Hiçbir hadis kitabı yok. Biraz sonra okuyacağız. Üstad Hazretleri çok hadis kitaplarına nakil ediyor. Bu da Risale-i Nur'un bir kerameti olsa gerek.